Gabriel Garcia Marquez'in o meşhur romanını düşünelim, Kırmızı Pazartesi'yi. Bütün bir kasaba bir cinayetin işleneceğini biliyor ama sadece izliyor. Neden? İşte bu sorunun peşine düşeceğiz, hem de psikanalitik bir gözle. Gelin bu edebi gizemin katmanlarını şöyle bir aralayalım beraber. Romanın tam merkezinde yatan akıl almaz gizem de bu zaten. Herkesin tanıdığı, bildiği bir adam, Santiago Nasar, öldürülecek. Ve kasabadaki ama istisnasız herkes bunu biliyor. Ama kimse, ama kimse bir şey yapmıyor. Onu durdurmuyor. Neden? Peki bu neden sorusunu araştırırken nasıl bir yol izleyeceğiz? İşte yol haritamız bu şekilde. O zaman ilk bölümle başlayalım. Hikayenin temelini bir hatırlayalım, olur mu? Bu öyle bir cinayet hikayesi ki katillerin kendisi bile birilerinin onları durdurmasını umuyor. Düşünsenize, olayın tuhaflığına bakın. Katiller Pedro ve Pablo Vicario planlarını resmen herkese ilan ediyorlar. Neredeyse bizi durdurun diye bağırıyorlar. Ama bütün kasaba sanki donup kalmış gibi, felç olmuş bir halde. Bu, bu nasıl mümkün olabilir ki? İşte tam da bu noktada bu akıl almaz gizemi çözmek için elimize iki tane çok önemli anahtar alıyoruz. Biri büyülü gerçekçilik, diğeri de psikanaliz. Şimdi bu ikisi arasındaki fark çok önemli. Büyülü gerçekçilik hani fantastik edebiyat gibi bambaşka hayali bir dünya yaratmıyor. Tam tersi. En inanılmaz, en olağanüstü olayları alıyor, sanki her gün yaşanan sıradan bir şeymiş gibi gündelik hayatın tam ortasına koyuveriyor. İşte bu hikayeyi anlamak için bu ayrım hayati derecede önemli. Psikanaliz ise en basit haliyle buzdağının görünmeyen kısmına bakmak için kullandığımız bir fener gibi. Yani davranışlarımızın, sözlerimizin altındaki o gizli nedenleri anlamamıza, bilinçaltımızın kapılarını aralamamıza yardımcı olan bir yöntem. Ve bu slide, bu iki merceğin aslında ne kadar iç içe geçtiğini gösteriyor. Bakın, bilinç dışı, büyülü gerçekçilik ve düş. Bu üçü adeta bir üçgenin köşeleri gibi. Derindeki gerçekleri bize göstermek için birlikte çalışıyorlar. Peki, teoriyi bir kenara bırakıp biraz da pratiğe bakalım. İşe bütün kasabanın psikolojisiyle başlayalım. Bu kasaba neden sustu? Neden herkes sessizliğe büründü? Cevap, ırksal bilinç dışı dediğimiz bir kavramda saklı olabilir. Bu terim, bir topluluğun nesiller boyu farkında olmadan taşıdığı ortak psikolojik mirası, kültürel kodları anlatıyor. Romandaki o namus cinayeti teması da işte tam olarak bu tür derine işlemiş bilinç dışı kodlarla alakalı. Bu slide o toplu felç halini adım adım çok güzel özetliyor. Bakın ne oluyor. Kardeşler cinayeti ilan ediyor ama kasaba halkı bunu bir türlü aklına sığdıramıyor. Fikir onlara o kadar gerçek dışı geliyor ki sanki bir şaka gibi.
Dolayısıyla kolektif bilinç dışları bir tehlike olduğunu algılamıyor ve tepki vermiyor. Sonuç ne? Koca bir sessizlik. Cinayet zihinlerde asla gerçek olmuyor. Şimdi kasabanın zihninden çıkıp tek tek bireylerin zihnine inelim. Bakalım karakterlerin iç dünyasında, bilinç dışının derinliklerinde neler oluyor? Freud'a göre hepimizde iki temel içgüdü var. Biri yaşama, yaratmaya yönelik sevgi içgüdüsü, diğeri ise yıkıma yönelik ölüm içgüdüsü. Romandaki karakterler de bu temel çatışmayı adeta ete kemiğe büründürüyor. Santiago Nasar hayatı, sevgiyi temsil ederken, katiller o saf yıkım içgüdüsünü temsil ediyor. Ve işte geldik psikanalitik analizin en can alıcı noktalarından birine. Santiago'nun tam da öldürüldüğü sabah gördüğü o meşhur rüya. Bu rüya, zihninin derinliklerine açılan bir kapı gibi bize çok önemli ipuçları veriyor. Peki ne anlama geliyor bu rüya? Analize göre bu aslında bir ceza rüyası. Yani incir ağaçları yasak bir arzuyu simgeliyor. O hafif yağmur bu arzudan alınan hazzı. Ve sonra gelen kuş pislikleri de işte o hazzın ardından gelen suçluluğu ve toplumun yargılayıcı bakışını temsil ediyor. Sanki Santiago'nun bilinçaltı bir şeyler yanlış diye ona fısıldıyor, değil mi? Ve şimdi analizin belki de en çarpıcı, en düşündürücü argümanına geliyoruz. Yazarın metnin içine kurbanın masumiyetine dair ne kadar zekice ipuçları yerleştirdiğine bir bakın. Şimdi dikkatli bakalım. Katillerin isimleri Pedro ve Pablo, yani Petrus ve Pavlus. İsa'nın en bilinen havarilerinden ikisi. Santiago'nun soyadı Nasar, kulağa Nasıralı gibi geliyor. Öldürüldüğü yer ahşap bir kapının önü. Çarmıhı çağrıştırıyor. Bir gece önceki düğün ziyafeti ise adeta son akşam yemeğinin bir yansıması. Sizce bunların hepsi sadece birer tesadüf mü? Ama yazarın bıraktığı en net, en sarsıcı ipucu bu. Metnin bizzat kendisinden geliyor bu kanıt. Otopsi raporu, Santiago'nun avucundaki yarayı, çarmıha gerilen İsa'nın yarasına benzetiyor. Bu artık bir ima değil, çok daha fazlası. Masum bir kurban portresi çiziliyor adeta. Toparlayacak olursak, şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu cinayet öyle basit bir intikam eylemi falan değildi. Kasabanın o sessizliği de basit bir umursamazlık değildi. Aksine çok daha derinlere kök salmış, bilinç dışı kültürel güçlerin yönettiği karmaşık bir olaydı bu. İşte tam da bu yüzden büyülü gerçekçilik bu hikayeyi anlatmak için biçilmiş kaftan. Çünkü bu akım, gözümüzle gördüğümüz gerçek olanla, göremediğimiz o gerçek dışı bilinç dışı güçleri mükemmel bir şekilde harmanlıyor ve bize yüzeyin altındaki asıl hakikati gösteriyor. Roman bize bir kasabanın kolektif suçluluğunu, ortak sırrını gösteriyor. Bu da bizi kaçınılmaz olarak şu soruya getiriyor. Peki ya biz, bizim kendi topluluklarımız, kendi toplumumuz, yüzeyin altında hangi söylenmemiş gerçekleri, hangi konuşulmayan sırları saklıyor olabilir? Sanırım bu üzerine uzun uzun düşünmeye değer bir soru.